Arkadaşlar bugün eski şekerleri artı eski abur cuburlara, eski tatlardan bu arada. Eski tatlardan yine bir şey aldık. Leblebi tozu. Ama bunları tanıttığım için bir önceki videolarda onların bazılarını göstermeyeceğim. Mesela hip hop var. Evet, adını ezberledim. Hip hop şöyle. Birazcık yaklaşayım ben. Hip hop'tan birazcık yiyeceğim çünkü tadı çok güzel. Bu arada kurstan geldim, o yüzden çok terliyim. Açıl oğlum. Oha. Bu normalde böyle olmaması lazımdı. Arkadaşlar direkt kapağını çıkardım. Fazla güç uyguladım herhalde. Kapağını direkt kırdım. Neyse. Dursun bu burada. Beyaz aldım. Beyaz. En kötüsü beyaz ya. Neyse, elime geldi, denk geldi. Böyle bir şey var. Bu ne? Bu şeker. Bunu sonra yiyeceğim. Mesela burada jöle var. Jöleyi de yiyeceğim bu arada. Tanıtmıştım ama çok güzel bunun tadı. Direkt diye çekeceğim. Diye. Şey gibi aynı. Neydi lan? Hurlama mı ne öyle bir şey. Açılmıyor lan. Oğlum bu açarsam direkt böyle bastırarak açarsam bu direkt fırlarsa ya. Oğlum gözüme ter girdi ya. Açıl. Açtım. Oğlum jöleye yapışmış lan bunun şeyi. Birisi ağlıyor lan. Açıl. Aç şunu. Yürü git. Ses geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Boğuluyordu. <laughs> Çiğneme, direkt yut. Yutarım ama yutamam. Beynim izin vermiyor. Gitti. Geberiyordum lan. Neyse, jöle güzel. İçinde biraz daha kaldı. Ziyan olmasın, fazla para bu. Lan oğlum, yatağımın üstünde koza var lan. Pek belli olmuyor. Neyse, bu ne?
Çilek aromalı patlayan şekermiş. Patlayan şekeri de sonra yedim. Burada Cino var mesela. Bunun Cino YouTuber değil mi lan bu? Turbo. Evet, sakız. Yusuf yemişti. Bana bir parça vermemişti. Ben de ona şekerden vermemiştim. Ödeşmiştik yani. Turbo. Tert anlıyor. Turboya bakalım. Açıyoruz. Şöyle bir şey var. Birazcık yırttım. Obru diye bir şey. <laughs> Turbo ama ters tuttum herhalde. Obru diye gözüktü. Elime yapıştı lan. Neyse bakalım. Bu arada şeker veya sakız, ikisinden birisi. Evet, şöyle bir şey. Çıkaralım. Şöyle. Antibiyotiğe benziyor. Sakız ama taş gibi. Yenmez. Asla yenmez. Asla yenmez bu. Taş gibi. Seni çöpe atacağım. Sen çok kötü bir şeysin. Dişim acıdı. <laughs> Boğazıma kaçıyordu. Çöpe atılacaklar kısmı. Sevdiğim kısım bu. Çok kötü. Uy. Ağzım sulandı ama kötülükten ağzım sulandı. Şöyle bir şey var. Bu arada hepsini bir <laughs> videoda test ettim. Bu ne? He, bu yüzük mü? Bu ne? Çok eğlenceli lan. Yüzük herhalde bu. Su doldurma şeyi de olabilir. He, tamam anladım. Bu troll eşyası. Bunu şuradaki bu arkadaşa su dolduruyoruz. Sonra doldurduğumuz yeri şuraya takıyoruz. Bastırdığımızda diye şurada delik var. Oradan çıkıyor oğlum, çok terledim. Mesela ter koyalım. Girdi mi? Girdi herhalde. Hiçbir şey olmuyor. Hala ağzımda bu ya, çok iğrenç. Taş gibi olmuş. Bir gün odamda beklettim bunu. Bugün deneyeceğim şeyi buldum. Dı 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 ekşi yüz. Kantinde satılıyor bu arada bu. Evet, şunları geri koyalım.
Gazoz kapağı var lan. Dursun. Koleksiyon yaparım. Şunu koy. Erimiş lan yine herhalde. <laughs> Ay, turbo çok kötü. Turbo bayağı kötü. Neyse ekşi. Bu arada dünyanın en ekşi şekeri değil. Açılsana oğlum. Patlatacaktım, patlamadı. Açtım. Allah Allah. Oğlum bu sakız çok kötü ya. Ağzımda ayağı da. Ben bunu koyuyorum. Çok kötü. Yutamıyorum da. Korkulur ya. Şöyle. Pembe. Erkek adam pembe sevmez lan. Ekşiliğini kaybetmiş. <laughs> Atım ben. Evet. Burada şey var. Buna birazcık yiyip video bitiyor. Ben bunu geri çıkartacağım bu arada. Çıkardım. Evet. Dünyanın en güzel eski şeyi. Oo elim. Çıkmadı lan, sıkışmış kafa. <laughs> Evet böyle. Kokusu bayağı iyi. İlk defa tatıyorum. Zaten yarısını yemedim ben. <laughs> O ne lan? Boğazımda kalır oğlum, o kadar şey ne? Gelmiyor lan. Şöyle kırayım, parçalayayım da daha çok gelsin. Ay bir şey. Az bir şey geldi. Neyse. <laughs> Ben niye durduk yere gülüyorum? Ağzımın her yeri... Ne lan? Adı ne lan bunun? Leblebi tozu. Ağzımın her yeri leblebi tozu oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.